Şey diyeceğim. Bartu şey diyor bak.
Selam arkadaşlar.
Küçük kız değilmiş
Hoş geldin hayatım.
Oo, Batu abi hoş geldin.
Bartu şey diyor bak. Küçük kız değil diyor.
Ben bunu nasıl third person alıyorum?
Şey yapıyor oradan Çağatay'da.
Bu third person alınmıyor bu arada değil mi oyun
Alınmıyor.
Alınmış olabilir Yok,
ya? Oyun third person alınmıyor değil mi?
Hayır.
Öyle bir şey yok ya.
Başlatalım mı
Okey hadi. Başlat başlat.
Başlat.
Tamam ben bil, çok bilmiyorum oyunu ama nasıl yapacağız?
Ya Dilan da bilmiyor nasıl kandırıyor.
Ee, Batu C T R L'ye basıp mouse'unda kartların üstüne gel.
Hayatım, rolün olacak.
Hepsinin görevi yazıyor.
Ee, biz köylüler öldük.
Roller bu arada gizliymiş. Öldüğü zaman biri şey gitmiyor, eksilmiyor.
Evet evet gitmiyor gitmiyor.
Evet ölünce roller yazmıyor.
Tamam da oyunun içinde hangi roller var onu görüyoruz işte.
Mesela altta bir şeyler çıktı şu an.
O kapanıyor mu bilmiyorum ama.
Onu-
Kapanıyor kapanıyor. Daha önce kapatmıştık.
T tuşuyla kendin kapat.
Hmm. Şunu bulmak lazım. Bunu da almak lazım. Aşkım kim? <laughs> Kıyamam, rolü ne ki acaba?
Hakkı yorganı çek.
Ya Mehmet git içeride yat.
Kim elledi lan götümü?
Ben dayanamadım.
Çok korkuyorum.
Neredeyse hepimizin bir görevi mi var şu an?
Herkesin bir rolü var.
Hepimizin bir görevi var zaten.
Sisli kurt.
Batu abi C T R L'ye bas oyunda.
İnanılmaz iyi bu.
Mesela sağ üstte senin şeyin rolün gözükür. Oradan işte alttan rolünü okuyabilirsin mesela.
Her rolü okuyabilirsin ya.
Ha, her rolü okuyabiliyorsun yani, anladın mı? Bir oku istersen.
Oha, biz hep birlikte kurt adam olmuş.
Karga bir karar alıyor.
Biz Batu'yla, biz Batu'yla bize hem aşık etmişler. Hem de ikimiz de kurt adamız.
Azıcık da gidip şuraya sıçalım.
Müthiş.
<laughs>
True love. Şimdi Batu bunları manipüle eder, aradan hepimiz kurtulur. Semih-san çok teşekkür ederim o için. Semih-san'dan gelenler hoş geldiniz hepiniz. Hadi bakalım.
Lan oğlum ilk gece niye vuruyorsunuz?
Oğlum ilk gece vuruyorduk.
Niye vurmayalım oğlum, kalabalığız.
Ne oluyordu?
Aa Enes nasıl alkışladım? Söyle, ben de alkışlayacağım. Nasıl
Şeyden.
R'ye basılı tut.
Ne?
R tuşu.
R R.
Pelin, Pelin
Rize'nin.
Bir, bir belediye başkanı.
abla bana baksana be.
Arkadaşlar.
Hakkı! Soluna bak.
No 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 no.
Vatandaşlarım.
<laughs>
Romalılar.
Ver gitsin bunu oyunu.
Oo, man.
Bakın bakın ne yapıyorum.
Mehmet sen onu... Mehmet, Mehmet.
Bakın yan kabilenin oyunlarına gelmeyin.
Hakkı bak bu sana.
Pelin abla. Pelin abla bak bak.
Ne? Ne?
Bak bak bak.
<laughs> Ne var lan? <laughs> Ağzını sıçarım seni. Batuhan bu it oğlu it bana ne yapıyor gördün mü?
Ya bir şey yapmıyor bak şöyle yapıyor.
Al. Al, al.
Bak böyle yapıyorum abi.
Bak böyle yapıyorsun.
<laughs> Onu bir şey onu,
Lan.
Oğlum onu nasıl yapıyoruz?
onu indir bak.
R'ye basılı tut abi.
Hı.
O hareketi indir.
Hı.
Hı.
Bir anda.
Tamam evet biraz ciddiyet hadi bakalım.
Pardon,
Belediye başkanı seçmiyor
Evet.
Ne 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 ne.
muyuz? Ben bir şey söyleyeceğim.
Başkanım buyurun.
Ben kendisi liderlik vasfına çok inanıyor. Ee, kendisine çok güveniyor. Onu da seviyorum. O yüzden Batuhan diyorum.
Kesinlikle.
Sevdiğine ben katılıyorum, inanıyorum, verdim.
O güvenilirdir. Ondan kimseye zarar gelmez diye
İnşallah kurt değilsin abi.
Azıcık ölüm hakkında konuşun be.
düşünüyorum.
Batu kesin kurt bak. Batu
Ben
Ya sen öldün
kesin kurt.
ayvayı yedik
zaten.
Sen ne diyorsun benim be- bebeğime?
deyip abime veriyorum.
Sen ne diyorsun benim yakışıklı bebeğim hakkında?
Abi, Batu hiç yorum yapmıyor.
Yalnız aranızda müstehcen giyinenler olduğunu görüyorum. Lütfen dikkat edin.
<laughs> Canları kapat diyor değil mi? İlk iş onu kapat.
Lütfen.
Benim hakkı aşkıma verdim ben.
Şimdi ben de Hakkı'ya vereyim.
Oğlum bu karakter çok iyi ya.
Hoy.
Daha bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha.
<laughs>
Ben mi oldum şimdi?
Bak.
Evet hayatım bizi konuşturtacaksın.
Oo başkanım başkanım ne yapıyorsunuz başkanım
Bizden bizden hesap
O başkanım.
nasılsınız?
soracaksın.
Merak etmeyin. Merak etmeyin arkadaşlar. Hepimiz bu işin sonunda
Başkanım PlayStation beş.
Ben şöyle başkanımın önünde bir selam durayım.
Hemen, hemen başkana bir alkış.
Hazal Hanım,
doğalgaz
Ben şapşal
Hazal Hanım.
gelmeye başladı. Bak sağa bak, doğalgaz gelmeye başladı.
olabilir miyim?
Bak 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 geliyor bak sağdan.
Başkanım Hazal Hanım çok sessiz değil mi?
Evet.
Hemen şey yapıyor ya.
Sen neden suçlama yaptın?
İlk oyundan ne yorum yapabilirim
Ee, Cansu?
Hayır, az önceki az önceki roundda bana dediler de Hazal çok sessiz diye.
ki?
Hazal ablanın olmadığından emindim. Çünkü hiçbir şey diğer ikisini biliyordum.
Hakkı.
Canım.
E şimdi düşününce cidden aşırı sessiz dedim. Acaba? Acaba.
Tamam da ilk elden ne yorum yapabilirim ki? Hiçbir fikrim yok.
Bir şey diyeceğim de ilk elden yapmazsak üç kişi ölüyor zaten. Gece iki kişi, üç kişi ölüyor yani.
Evet böyle de bir gerçek var. Ya şimdi yapın ya da sonsuza kadar susun.
Direkt bitiyor oyun. Evet ya şimdi yapın ya so- aynen öyle.
Oğlum ben şu an emotlarla kafayı bozdum bu arada. <laughs> Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
<laughs>
Ben o yüzden bir tık Hazal
Tebrikler. Tebrik ederim başkanım.
Enes.
biliyorum.
Tebrik ederim
Mehmet.
Ben de senden
başkanım.
Ha.
şüpheleniyorum.
Yaşa başkanım.
Doğal olarak benden şüphelenir.
Ha sana girsin.
Ne yapmış sana girsin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dilan neysin?
Batu abi Pelin ablaya vermiş oy.
Abi sana girsin.
Ben Aa, aşkım ben masumum ama.
Ben ona mı verdim? Nasıl verdim ben? Oyumu nasıl geri alıyorum? Ben kimseye oy vermemiştim.
Tekrar tıkla.
Tekrar tıkla hayatım mı?
Tekrar tekrar tıkla ona.
Ya böyle hep böyle.
Ha pardon, mouse'la tıklayınca oy veriyor. Ha. Oğlum hepiniz oy verin lan.
<laughs>
<laughs>
En çok ben kalacağım lan.
Tabanca.
En çok ben kalacağım lan burada.
Ha, ha.
Haklısın.
Bana bak. En çok ben kalacağım.
Vermiyor muyuz Hazal ablaya?
Hiç küçük kız rolünde falan olan yok değil mi?
Ben sadece şey dedim bu arada. Atmamıza çok gerek yok bence. Sadece söyledim. Çok sessiz. Aşırı sessiz.
Tamam da ne diyebilirim?
Yani
Batu sen niye sessizsin?
Bir şey söyleyeceğim. Sen bu kadar, bu arada sen bu kadar agresyonla
Oyunun mekaniğinde ilk gün asmamız gerekiyor mu birilerini bilmiyorum.
sen bu kadar agresyonla şimdi
Kafana göre.
Ya biz keyfi oynuyoruz.
bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bu kadar agresyonla mesela birdenbire Hazal'ı tutturunca ben şimdi senden de minnak şüphelendim, bilgine haberin olsun.
Evet, bu arada agresif çıkışlar genelde...
Ablayı bir önceki oyunda
Ben mesela her türlü beleye asmak istiyorum.
Ama ne alakası var bir önceki oyunla?
<laughs> Ben üzüldüm.
Peki ben size bir şey, bence Hebele'yi atalım, rahat oynayalım.
Bence de bak.
Bence çok iyi fikir.
Asalım gitsin.
Bir şey söyleyeyim mi? On numara fikir.
Harun abi oy verme, yanlışlıkla öldüreceksiniz.
Daha iyi bir fikir duymadım.
Çocuğu yanlış.
Yanlışlıkla mı? Oğlum ben bilerek veriyorum lan Hebele'ye. Hebele ya, ya hainliğin mutlaka bir ucundan tutuyordur Hebele yani. Ya ya haindir ya
Oğlum Batu'ya ne yapıyorsunuz?
Oğlum asmayın asmayın.
tuzakçıdır.
Şş, alo çekin lan oyları.
Çek.
Batu'dan oyunuzu çek.
Abi oyunu çek.
Bak herkesten çekin oyunuzu. Birisi oy veriyordu.
Benim
Kimdi o oy veren?
Aa, biri bana mı oy verdi?
Bastı biri.
Bartu mu verdi onu? Onu kim yaptı sana?
He.
Ben yapmadım.
Bilmiyorum.
Valla ben de yaptım.
Bu oyunun bu olayı çok kötü ya.
Son saniye. Ne oluyor lan?
Influencer görevi ne oluyor lan?
Influencer işini bitirdi.
Bak kazanmış mı oluyor influencer şu an?
Evet. Evet.
Easy S Club. Evet, ben kazandım.
Ama bitmedi oyun tabii. Sen de bir köylüsün şu anda.
Bartu'nun görevi Hazal'ı öldürmekmiş.
Ya Hazal'ı öldür diye görev mi verdi oyun?
Evet, ben de kimseye oy verdirmedim. Son saniyede verdim.
Bir şey mi? Son saniye olayı çok saçma bu oyunda.
Evet ya.
Çok saçma değil.
Saçma bu arada.
Normalde birileri asıldığı için bir oy fark etmiyor normalde.
Tamam oğlum susun ya, gece oldu ya.
Normal.
Öyle susarsın işte.
Bu gece aha bulursun Mehmet.
Lan Mehmet. Kesin sen var ya kurt adamsın Mehmet.
<laughs> Nasıl?
Benimle alakası yok. Enes yaklaş yaklaş kulağına fısıldayayım.
Üşüyorum. Üşüyorum.
Bacaklarına doğru iniyorum.
Left alt nasıl yapacağım ben?
Sol altta alt tuşu var bak. Windows tuşunun sağında.
Ya yerim left alt nasıl yapacağım? <laughs>
İşte o oluyor.
Kim elledi beni?
Kim elledi lan benim Enes'imin götünü? He? Ben çocuğun bacaklarını indim sadece. Kim elledi onu?
Şimdi oy safhasındayız değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar, bizim belediyemizde hiç istemediğimiz olaylar oluyor.
Arkadaşlar.
Bakın üç masum vatandaşımızı kaybettik. Bir üç masum vatandaşımızı daha kaybetmeye tahammülümüz yok.
Bravo başkanım, bravo başkanım.
Bravo.
Bravo.
Helal olsun başkanım.
Başkanım.
Çok iyi konuştunuz başkanım. <laughs> Oo Mehmet hareket çıktı başkana. Mehmet abi.
Yanlışlıkla oldu.
Eee, başkan hareket mi?
Bravo. Başkanım.
Arkadaşlar
Başkanım
Bir şey soracağım. Şimdi şöyle bir şimdi şöyle bir problem var.
Hain içeriden olunca kapı kilit tutmazmış. Asın.
<laughs> Beni niye
Şöyle bir problem var. Bir kundakçı, bir suikastçı var.
İki kurt var, bir tane diktatör var.
Bir diktatör var. Ne bok yiyeceğiz hiç bilmiyorum. İki tane kurt var.
Ben de anlamadım.
Oğlum bu ne? Kime güveneceğim ben? Herkes hain zaten. Oyunun hepsi hain zaten.
<laughs>
Dört bir yana hainlerle çevrilmiş durumda.
Harbi oyunun hepsi hain. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kendimi temize çıkarmak adına.
Evet.
Arkadaşlar, bende bir tane ok vardı. Ben o oku Hakkı'ya ilk baş dedim böyle saplayam dedim. Sonra dedim bu çocuk dedim zaten yürüyemiyor.
Oku kime sapladım Mehmet'im?
Şey yapmadım yani. Ben oku aha bununla buna sapladım. Aha bununla buna.
Bir şey söyleyeceğim.
Kim onlar?
Biz de, bu doğru bu arada. Bu doğru info.
Bu arada bu doğru, ben
Evet.
Abi.
Mehmet'ten çektim oyumu.
Evet, bu da ben de <laughs> yani ben hayatta Mehmet Mehmet demek ki
<laughs>
Ben, ben asalım o zaman.
biz aşk koyuz.
Burada Mehmet bayağı kendini, kendi masumiyetini kanıtlamış oluyor.
Biz Batum'la aşk koyuz.
He, o zaman
Ben de ilk baş Batu abiye sapladım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak Dilan gene Dilan yine çok bak bir şey söyleyeyim mi?
o zaman sizce Batu mu Dilan mı Esinti mi?
Dilan Dilan çok sessiz kalıyor.
Ben ne yaptım lan?
Üstüne aynı şey Hakkı'da da var. Ben şu an ikisine anormal şüpheliyim. Ama
Tarık da
O zaman Dilan'ı
bunlardan
çok sessiz.
asalım.
Dilan Dilan daha kolay lokma. Ama bir şey söyleyeceğim. Hakkı o kadar değil. Bence Hakkı'yı masada yenmeliyiz. Çünkü bu hin it bu.
Kabul.
İt bu herif. Ben o yüzden diyorum ki
Kabul.
Şey diyeceğim.
önce diyorum bu iti halledelim.
Niye kabul diyor?
Asın beni ama bak, bir şey diyeceğim. Beni asın ama beni asanı çok kötü yaparım.
Kaybettik, o ne kadar zor bir oyun ya.
Bu kadar da basit.
Abi ben ellemem. Ben ellemem.
Ne gibi çok kötü yaparsın?
Bir şey diyeceğim, oyunca yağcı şakşakçı var, haberiniz olsun.
Yağcı şakşakçı
Seni yakacak.
Korktum abi bir şey.
olabilir misin?
He.
Yağcı şak... Yapsın hadi. Yapsın ya.
Ben yap ben yapmıyorum, ben yapmıyorum, yok.
Tamam mı Pelin abla?
Yaparsa zaten yaparsa zaten hain olduğu iyice ortaya çıkar. Hı.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Yapmasa mıydık?
Masum mu keseceksin?
Pelin abla silahını çekip şu an
Tam çeksin.
Hayda.
Ee?
silah Pelin ablayı
Hakkım hakkıydı
Ee?
vuracak.
Hoş gel.
la.
Ben, ben asmadım, ben asmadım.
Beni vurursan Batu da ölür. İki tane masum öldürmüş olursun salak.
Beni asanı asarım dedim.
Salak biz mi astık tek başımıza?
Lan bu da öldü.
Tamam durun, belki masum ölmemiştir. Hayır, belki Pelin ablayla abim masum değildir. Sakin ol.
Batu abi bana baş.
Ha değildir. İzle sen şimdi.
Öyle vermiş.
Ya
Ya.
Lan neden öldük biz?
inanamıyorum ya.
Oha, oha.
Biz niye öldük?
Çok kolay.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ben her türlü kazandım.
Neden böyle bir şey oldu?
Benim için sıkıntı yok.
Kolaydı.
Tek başıma.
Oha Batu biz tek at bir şey söyleyeceğim Batu, biz hem kundakçı hem suikastçı elemişiz.
Baba Ezvin.
Aşırı rahat alırmışız
Evet.
Siz, siz
oyunu.
Artı sayesinde.
haysiyetsiz. Bir şey değil mi bu arada? Ben ilk başta ölünce Batu'nun
Ya Bilal asıl haysiyetsiz
Ne diyeceğim?
olduğunu biliyordum.
sensin kardeşim. Ulan bir saattir şeyden yazıyorum ki hain kim, ölülerle konuşayım diyorum.
Oğlum ne bileyim hainin kim olduğunu ya.
Cevap vermiyorsun.
Bunda
Arkadaşlar oyunu ben size
Tek başıma.
Oğlum duyuyorsan duyuyorum yaz.
kazandırdım bu arada, haberiniz olsun.
Köylü olarak kazandım.
Abi bir şey soracağım. Hayır.
He.
Ee, neden ikimizi de vurdu giden
Abi a-
Aşıktık ya hayatım.
avcı?
aşıksınız ya siz.
Şöyle abi.
Aşıktık ya, sen ölünce ben de ölüyorum.
Çıktınız siz.
Has siktir.
Aga
Evet.
He.
<laughs>
be.
Bir şey değil mi?
Has siktir.
Herkes sevdi, öldürür sevdi.
Ben ilk ölünce Batu'nun hain olduğunu biliyordum bu arada. Beni ilk başta vuracak bir tane haysiyetsiz var.
E oğlum yazsana
Bu arada Pelin verdi oyu, ben vermedim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. Ya yürü git bu arada. İlk oyu sen Bilal'e verdin. Ben senden görüp de direkt Bilal'e verdim hatta Batuhan.
Öyle mi yaptım?
Evet.
Olabilir, yapmış olabilirim.
Ayıp ya.
<laughs>
Hadi bu haysiyetsiz Pelin.
<laughs>
Sen niye bana veriyorsun?
Ama o sana verince yani ilk gece ortak karar almamız gerekiyor ya, o yüzden ben de sana verdim.
İncindim. İncindim. Ayıp be. Çok üzüldüm.
Ya dökebilirim.
Köylülerden hala bir teşekkür alamadım neyse.
<laughs> Bir dakika, dur yakacağım.
Eyvallah reis.
La oğlum benim sayemde kazandın oyunu, ne anlatıyorsun sen?
Bir şey söyleyeyim mi?
Poponu kesselerdi de bir göreydin.
Harun.
Ne var lan? Hadi yak yakacaksan da git.
Hadi bakalım.
Yakçı şak şakçı.
Ne?
Aa, neler yapıyorsunuz?
Oha, chat açık mı? Chat zaten genelde açık oluyor aslında.
Arkadaşlar oyunda bir tane cadı olabilir.
Roller random gidiyor, evet. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne olursunuz kusura bakmayın. Ben başım ağrıdığı için birazcık az falan konuşuyorum. Çok özür diliyorum hepinizden.
Au.
Sevgili YouTube, sizden de özür dilerim. Biraz baş ağrım var da.
Diyorum ki ilk geceden birini öldürmesek yani.
Kusuruma bakmayın lütfen.
Öldürün lan. Öldürün.
Yıkarım kendimi, yıkarım.
Ya ay kuzum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kim kurt olabilir? Ben şu an onu düşünüyorum kara kara.
Benim hakkı kıpraşma lan.
Bir de kurt var. Cadı var oyunda. Dur bakalım. Okey. Tamam.
O nasıl bir kikir demedir ya.
Birbirlerini görmemesi engel kalın bir sis. Okey.
Evet, yine dikkat et de o öldürebiliyordu.
<laughs>
Cadı bu arada bir kişiyi öldürebiliyor ha.
Saygılar, sevgiler.
Cadı hem bir kişiyi öldürebiliyor hem de bir kişiyi şey yapabiliyor.
Aa, hareket çekebiliyor.
Mesela diyelim ki öldürülüyor o gece. Cadı iyileştirebiliyor onu öldürmeden önce.
Neyle çekiyoruz?
R tuşu.
Diktatör gece yarısı bir darbe yapabiliyor.
Ha.
Bu köylü direkt dümdüz.
Ga ga ga.
Influencer'ın herhangi bir görevi oluyor. Mesela atıyorum işte ee, işte pqueen'i belediye başkanı yap gibi.
Ama ya
Oğlum bak benim hakkıma kıymayın diyorum ya. Lan.
çekerim tabancamı. Kimi vurayım?
Hebeli
Hakkı
He?
diktatör.
sana büyücü saldırmış muhtemelen.
Köylü söyleyeyim.
Evet. Kimi vurayım lan? He?
Bence Enes abi vur.
Bir şey bir şey söylemek istiyorum.
Bence seni kim öldürdüyse o da vur.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Birincisi bence e, Medium şu anda yaşıyorsa konuşsun. Çünkü Medium her gece birisini gözetleyebiliyor.
on üç saniyesi var.
Birini gözetlediysen söyle.
Ha, Hakkı'nın sırası var hala.
Medium değil e, şey neydi kahin.
Avcının sırası bitiyor yalnız ha.
Birini vur abi.
Avcının hakkı.
Tamam vurmayacağım ki oğlum. Vurursam çok saçma olur yani.
Okey.
Deneseydin lan birini.
Bana niye kıydınız oğlum?
Köylü falan vururum ya.
Hebele nasıl öldü?
Hmm.
Arkadaşlar.
Mehmet'in rolü yazdım şeyin de.
Arkadaşlar belediye başkanlığını ben alabilir miyim? Çok seri teşekkür ederim.
Bir kere ben alabilir miyim?
Neden sana vereceğiz?
Çünkü
Neden sana vereceğiz? Ben artık güvenilmez dağlara...
Ya çünkü ben
Bir şey söyleyeceğim. Benim güvendiğim dağlarda, benim güvendiğim dağlarda scuba diving yapılıyor. Ben o yüzden kusura bakma da neden mesela sana belediye başkanı için oy vereyim? Sebebini söyle.
biraz önce senin seçtiğin belediye başkanı iki kurt çıktı.
Arkadaşlar az önceki az önceki bak az önceki belediye başkanı bak bak kurtluk ayrı, belediye yönetmek çok ayrı Harun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben ona aşık olduğum için. Evet öyle.
Bunların ikisini birbirinden ayıralım.
Kardeşim.
Pelin şu şeyi benim aşağıda bir şey gözüküyor mu?
<laughs> Ver yetkiyi gör etkiyi, o kadar söylüyorum.
Ayrıca sen bana kurdun diye ırkçılık mı yapıyorsun?
Rod Sterling yirmi dört ay hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hayır ben.
Çok sağ ol.
Pelin yanına baksana bir.
Irkçılık mı yapıyorsun? Ben insanım sen kurtsun
Bakıyorum.
Oturduğum yerde bir şey gözüküyor mu?
mu diyorsun?
Ne gözüküyor mu?
Şey gözüküyor mu?
Türcülük daha çok.
Rengarenk bir şey falan.
Bir şey gözükmüyor.
Ne görüyorsun önünde, ne var şu an?
Arkadaşlar oyunuzu bana verin.
Ne görüyorsun?
Ne yapıyorum artık?
Bakın doğalgaz
Ne anlatıyorum be?
Bana görüyorum.
geliyordu, yarı yolda kaldı.
Bu ne
Biri, bir
Doğalgaz yarı
saçmalıyor?
altım rengarenk.
yolda kaldı.
Galiba ishal olmuş.
Hala bu belediyede elektrik gitmeyen mahalleler var. Daha onlara elektrik götüreceğiz.
Arkadaşlar bu adamı geçen, bu adamı geçen seçimde seçtiniz.
Çok haklı. Çok haklı.
Ne oldu?
Oğlum bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
Ben,
Abimi
Çağ atladı, köy çağ atladı.
Kurt çıktı.
Köy çağ
Lan kurt
Abimi
atladı.
çıkmadınız mı siz ikiniz?
Arkadaşlar abimi seçebiliriz.
Çadırda yaşıyordun. Şimdi şimdi ihaleleri yaptık. Bak tahtadan evlerde yaşıyorsun.
Ben abimi seçiyorum.
Bir seçim daha ver, betonarme binalar. Ondan sonra çelik konstrüksiyon.
Ben abi.
Batu abi ihaleyi Bartu aldı diyorlar.
<laughs> İlahi Bartu
Kardeşin.
<laughs>
oluyormuş.
Ya güzel kardeşim, karıştırmayın şimdi oraları.
Yok. Yok.
Orada ihale teklif verenler de arasında en mantıklı seçimi yaptık. Ne var diğerinin üç katı teklif verdiyse?
Evler betonla yapılacaktı. Bartu oduncu çıkınca odun, odunla
Adam haklı.
Arkadaşlar bakın
Bir şey diyebilir
yapılır deniyor.
abimi seçelim.
miyim? Ben şu anda
Abime
Benim ben.
kendimden başka kimseye güvenemem.
güvenilir. E, kötüyse de yapacak bir şey yok.
Ben kendimden başka kimseye güvenemem.
Ben de kendime güveniyorum.
Kusura bakmayın. Çünkü ben masum olduğumu biliyorum. Ve bunu yürekten söylüyorum. Bana
Abi o
E peki az önce az önce niye az önce oyundaki en güçlü rolü niye kendini belli etmesini istedin
ver etki, yetkiyi, gör etkiyi.
ben bir şey söylemek
az önce?
Ne belli ettirdim?
istiyorum ya.
Biraz önce hiçbir rol belli ettirmedim ki kendime. Niye uyduruyorsun?
Dedin ya gördüyse gece birini söylesin diye, çok riskli. Kurt onu öldürürdü.
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Arkadaşlar
Hayır dedim ki
Hala bir
popülarite,
Abime verin.
sorunumuz var.
her gece birisini her gece birisini gözetleyebilen arkadaş konuşsun dedim.
popülaritenin arkasından koşmayın. Popülaritenin arkasından koşanın yarın arkasından koşarlar.
Yürü be Batu abi.
Abime verin, abime verin.
Yürü be.
Abime verin, abime.
Sen niye bu kadar abine yükseldin?
Ya.
Normalde abini...
Ar Pelin abi
sen niye iki kurt siz misiniz?
Hayırdır?
İki kurt var lan.
alamayız. İki tane kurt yok ki oyunda.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Aa, biri Pelin ablaya oy vermiş.
Öncelikle, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Asın bunu, asın bunu, asın bunu.
Neden ben asılacağım?
Ondan sonra da ben şey yapayım.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ne yapalım ya, normal yolla kazanamadık, biz de başka yollarla
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Susar mısın? Ben belediye
Başkanım.
alacağız belediyeliği.
başkanıyım. Ben belediye başkanıyım. Lütfen susar mısınız beyefendi? Öncelikle fark ettiyseniz Bartu ve Batuhan Saniyesinde birlikte hareket ediyorlar.
Ben köylüyüm.
Bunun farkında olmayan var mı?
E peki,
Tamam da bir kurt var, onu ne yapacağız?
Var mı? İki kişilik kötü Kötü var mı Pelin ablacığım?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir kundakçı var, bir de şey var da.
Pelin ablaya oy vermiş.
Ben için,
Birisi şu anda bu arada bu arada karga direkt olarak bana oy vermiş. Ya bırak abini abini seviyorsan, abini seviyorsan niye sürekli Valorant'ta sen beni küçükken almıyordun? Bak şimdi bak şimdi ben seni bak şimdi ben seni boostluyorum şeklinde abinle konuşuyorsun.
Seviyorsan git konuş.
Çok seviyorsan abini.
Ben abimi bu
Hayda.
Evet Batuhan. Evet Batuhan.
Batu'nun oyu değişti. Batu'nun oyu ikilik mi bu arada?
Bir şey diyeceğim bu arada ya.
Abi ben Sen bana oy veriyorsun ya.
Arkadaşlar be, bu arada benim bir sorunum var.
Bana veriyor Bartu, elini çek bakayım.
Ne?
Sana
O elinizi-
Ben ishal olmuşum.
vermiyorum zaten.
Bana veriyor kardeşim.
Ya sen ne saçmalıyorsun
Sana vermiyorum.
Harun, sana ne veririm biliyor
şu anda Bilal? Sabahtan beri bu Bilal burada bir yerde saçmalıyor.
Abi-
Ne diyorsun?
Oğlum,
Bana vermeyin.
Hiç
Bana vermeyin.
benim altım rengarenk.
Bana vermeyin.
Pelin ablada fazladan oy var.
Altımda rengarenk bir şeyler var.
Eğer birine vermezsek Pelin abla ölmeyecek şimdi direkt.
Rengarenk.
Tamam da şu anda lütfen bana ver.
Evet evet ben o yüzden Bartu'ya veriyorum.
Arkadaşlar bana vermeyin. En güçlü rolü asacaksınız.
Ya sus, sana vermek istiyorum.
Abim cadı. Abi cadı değil misin?
Şimdi benim ne olduğum kimseyi ilgilendirmez.
Arkadaşlar bakın bana vermeyin.
Söyle. Batu için çok geç olacak.
Ama e, Hakkı'ya bir kin güdüp iksir atmış olabilirim.
E tamam işte vermeyin bana.
Hakkı'yı sen mi öldürdün?
Bana veriyorsun?
Pelin.
Hakkı'yı öldürdüğünü
Hakkı'yı sen mi öldürdün Batu?
Niye hala bana veriyorsunuz?
Çocuğu niye öldürdün lan?
Arkadaşlar ben Pelin'in Pelin'in bu tavırlarını biliyorsam,
Ben ölmemek için sana oy veriyorum. Hayatım ben kurt değilim.
Ne demek ölmemek için oy veriyorum?
tavırlarını biliyorsam çok net Pelin vampirdir.
Bacım. Bacım değilim bacım.
Vampir bir belediye başkanı seçtim.
Bacu yapma değilim bacu.
Arkadaşlar ha- abim şu an kesinlikle haklı.
Bacu yapma
Yani
Peki peki Pelin'in hiç
değilim.
abim iyi en azından.
sesi çıkmadan bakın bakın şimdi. Pe- bir anda hiç çık e, Pelin'in sesi çıkmadan belediye başkanlığında iki tane oy beliriverdi Pelin üstüne.
Ama ben dedim ki ben
Pelin abla
Nasıl oldu bu?
masum olduğum için dedim ama bana oy ver. Hayır karga
Oha kim ne verdi ya?
Pelin abla kötü olmayabilir.
karga elenmem için bana oy vermiş.
Yancısı da yancısı da Harun'dur. Şakşakçısı da Harun'dur.
Abi Bartu
Ha, ben
Pelin abla kötü
influencer, Bartu
kimseye
olmayabilir bak.
influencer.
oy vermedim.
Ben de Bartu'ya veriyorum.
Bak Pelin abla
Hadi. Bir dakika
Şu an zaten iki
kötü
Batu Katlar kimi var?
oy var Pelin
olmayabilir.
Ben de Batu'ya vereceğim o zaman.
ablada.
Üzgünüm Batuhan.
Kartal gidecek.
Arkadaşlar Pelin abla kötü
Bende niye dört oy
Birbirinizi
olmayabilir bu
var?
yiyin.
arada.
Bende dört oy var.
İşte karga oy vermiş.
Ben kimseye oy
Karga verdi.
İki oy oradan geliyor.
vermedim ya.
Evet ben de kimseye oy
Arkadaşlar
Ben kimseye oy
vermedim bu
vasiyetimdir.
vermedim abi.
arada.
Veremedim vasiyetimi.
Aa kundakçıymış Pelin.
Ben de kimseye oy vermedim.
Neyse Pelin'den kurtulduğumuz iyi oldu.
Bak işte gizliymiş demek ki önceden.
<clears throat> Pelin ablanın ölmemesi için bir o- ya iki oy da birine vermemiz gerekmiyor muydu?
Evet.
Oğlum
Ya niye kurtaracağız boşver.
Ben oy vermedim bu arada.
oğlum kundakçıymış zaten. Daha iyi olmuş işte.
Aynen bir tane kurt bulacağız şimdi. O da kesin Batuhay kesin.
Keşke onları kapatsaydık.
İnanılmaz ya. Gene ben öldüm.
Au.
Bilal sen misin?
Kesin. Kesinlikle bu gece öldüm he.
Beni ko-
Biz en azından rolleri görebilsek bari. <laughs>
Aha Harun'u kıymışlar.
Aa. Teşekkür ederim.
Nasıl tahmin etti?
Teşekkür ederim. Ağlayacağım
Helal olsun, gardım korudu, büyücü mü korudu bilmiyorum.
Aa, Enes'in üstünde iki oy var.
Ha, büyücü koruyamazmış artık.
Benim üstümde niye iki oy var?
Ya bu karga çok bitch ya.
Harbi Enes abiye vermeyin. Enes abiye vermeyin. Evet, Enes abiye vermeyin.
Karga her kimse aşırı bitch biri.
Oğlum.
Bir dakika. Kim o karga? Sen misin?
Karga Bilal.
Enes abi bir dakika şimdi.
Bu mu?
Enes
Tipi de benziyor.
Kardeşim.
abi görevi bir dakika. Enes abi görevin ne?
Benim ne görevim?
Söyle görevini yapalım görevini. <laughs>
<laughs> Görevimi mi yapalım?
Evet, görevini yapalım. Söyle
<laughs>
Batu sen belediye başkanısın.
görevini yapalım görevini.
Senin bunları organize etmen lazım.
Hayır, görevim yok.
Teşekkürler.
Evet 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 arkadaşlar pardon, ben belediye başkanlığı bana geçtiği için bundan sonra siz konuşamazsınız.
Var var, yalan söyleme. Tamam da senin hiçbir görevin yok.
Sizin fikirleriniz önemli değil. Burada benim fikirlerim önemli. Ben e, tipini hiç beğenmiyorum.
Tamam neyse, Enes abi görevin ne?
Lan oy verme lan bana.
Görevim yok, görevim yok. Köylüyüm.
Var var, influencer'sın, gördüm seni, yalan söyleme şimdi.
Nereden görüyorsun ya?
Bartu sen nasıl
Görür oğlum.
Acaba neyim
rolleri ya?
Yanını da görür Allah Enes.
Acaba neyim ben?
<laughs> Yaradanı görür Allah.
Kardeşim rol açık etmek yasak değil mi?
Bakayım.
Ben açık etmiyorum.
Yanakları al al.
Belki blöflüyorum.
Bunun yanakları al al. Bunun
Harun,
Tamam şu şu.
yanakları al al.
Harun dedi ki
Abi bir şey diyeceğim.
Bunu, bunun, bunun
O şöyle
Hazal hiç
kellesini alın.
yaradanı görür Allah
konuşmuyor. Hazal niye hiç
Bir şey diyeceğim.
dedi. Bu nasıl
Bilal abiye
konuşmuyor?
bir
Nasıl
verdim.
saçma bir
Hayır hayır bir
konuşmuyorum?
cümle?
dakika bir dakika.
Konuşuyorum işte.
Ben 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 kargaydım zaten.
Dilan da hiç konuşmuyor.
Ben
Bilal zaten boş
Dilan
Enes
konuşuyor.
konuşmuyor da ben konuşuyorum.
Ya konuşamıyorum ki konuşun.
Hazal en son nasıl konuşmuyorum? Konuşuyorum işte dediğinde vampirdi
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz?
Evet.
arkadaşlar şeyde.
<laughs>
Enes'e iki oy veren benim zaten.
Tamam
Among Us'ta.
Babanın malından
da
Bana niye
mı iki oy
Çünkü Enes'ten şüpheliyim.
iki oy veriyor musun?
veriyorsun?
Enes abinin seni öldürmesi gerekiyormuş görev olarak.
Dedi ki, dedi ki yaradanı görür Allah.
Seni öldüreceğiz, sonra kurtu öldüreceğiz. Enes abi de kazansın. İyilik yapalım.
Ne alakası var oğlum?
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Ama o da
Hayır
Beni niye
sonra
bak Bilal'i
deniyorsunuz?
öldürelim ya.
Ben karga olan benim.
Bilal'i ben niçin öldürelim diyorum biliyor musun? Çünkü bana oy
Ya
Senin görevin için.
verdi.
Rabbine yalla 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 yalla.
Hayır, senin görevin için.
Ha ben
Hayır.
Ha bir dakika bir dakika
onun beni
Senin
şimdi bir
oyladığı için öldürdüm.
görevin Bilal mi?
dakika ben burada ben burada bir şey oldum. Siz bir anda neden böyle bir
Abi Enes şu an boş yapıyor.
Oğlum sen niye her influencer'ın söylediğini yapıyorsun lan?
e, şey kurdunuz? İttifak kurdunuz
Şimdi
Bir şey
arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi.
kurmadık, bir şey kurmadık. Bilal bana iki oy atmış.
Sen diyorsun ki ben ben kısık gözlüyüm, ben kısık gözlüyüm dedin.
Dur abi dur.
Etrafı görüyorum, neyim dedin.
Hayır öyle demedim. Herkesi görebiliyorum dedim.
Demedi, bu adam herkesi görüyor.
Bakın abimi biliyorum.
O hangisi oluyor?
Abimi biliyorum. Enes abi de influencer, tamam mı?
Kahin kahin.
Influencer kime o görevini bilmiyorum. Söylemiyor. O yüzden kimseye asmayalım.
Ya arkadaşlar
Ya Enes masum o
Enes
Bilal, Bilal'i
zaman.
bu.
Enes'in ölmemesi için
asın çünkü Bilal bana oy vermiş. Kendi itiraf etti.
Ha okey
Kalkan.
Tamam oğlum
Bartu
Tamam da
çünkü ben senden
tamam Bartu
o da izleyici.
şüpheleniyorum.
medium.
Niye asıyoruz Bilal abiyi?
Güvendim.
Oğlum
Tamam ben ben niye
Niye
adam diyor ki ben diyor
ölüyorum?
asıyorsunuz Bilal'i?
kahinim diyor.
Ben
oyu iki oy sayılıyor ama.
Ben niye ölüyorum? O ölsün.
Bana oy atmış gece. Tüh.
Neyse tamam, influencer görevini tamamladı şu an.
Influencer'ın görevini bilmiyoruz.
Kargaymış lan.
Sanırım yani, bilmiyorum.
Lan ya.
Utanmadan bir de kendine hak vermiş.
Evet bak görevini tamamladı. Beni korusun bu arada.
Bir görev veriliyor. Mesela atıyorum işte Bilalfa'yı öldür gibi. Anladın mı?
Oğlum gece gece konuşma lan.
Mehmet.
Ha, gece olmuş pardon.
Lan kurt kim ki?
Şimdi iki kurt mu var oyunda?
Bir kurt.
Bir kurt var.
Bir kurt var. Okay.
Altta kartlarda yazıyor hepsi.
Ha o attı, e, onlar sayı değil mi? Okey tamam.
Aynen roller oyundaki şu anki mevcut roller.
tamam, Tamam.
Evet Bilal bin kere ben kargayım dedi ya.
Hadi Kurt Bey veya hanım.
Batu. Batu.
Efendim canım. Efendim.
Bir şey hissediyor musun?
Nasıl yani?
Bir şey hissediyor
Sana şu an gulu gulu yapıyor abi.
Bir şey diyeceğim.
Allahsızlar.
Sakin olun, Hazal ablaya verin direkt. Enes abi influencer, abim cadı, Haz Dilan abla köylü, bir tek Hazal abla kalıyor kurt.
Ne alaka?
Hepinizi sordum gece. Hepsini sordum çünkü gece.
Hepinizi sordun mu?
Evet, bir tek seni sormadım. Bak Dilan abla köylü müsün? Evet. Abim cadı mı? Evet.
Evet.
Allah ekber.
Enes'miş. Enes.
Oyları verdiniz.
Ver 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 uyu ver.
Kaçamak.
Kaçamam.
Kaçamam kurtulamam.
Lan Batu'nu öldürdüler mi lan?
Ben ne dedim? Kurt bu dedim.
Ah gene smurf.
Aha bak.
Şey
Hayda.
Kolaydı, beş yüz
Nasıl korudu ama Bartu'yu nasıl korudu?
Yalnız nasıl attım?
Ya kardeşim bir şey söyle, ben neden hep kaza kurşunla gidiyorum?
Nasıl attım Ha?
Neredesin
Nasıl
Ben-
abi?
ettim pelini?
Aşkım.
Kundakçı pis.
Aşkım.
Gel abi.
Bir şey diyeceğim.
Şakşakçı.
Ya Pelin benden ne istiyorsun ya?
Aşkım niye beni
Bana niye yağ döküyorsun ilk?
Niye beni öldürdün Batu? Batuhan buraya gel.
Bitirdim.
Batuhan buraya gel.
<laughs>
Buraya gel. Seninle konuşacağız.
Batuhan hadi Pelin ablayı geçtim.
Kaçma.
Pelin ablayı öldürmen normal.
Kaçma, buraya gel.
Beni niye öldürdün?
Evet sen Hakkı'yı niye durduk yere öldürdün?
Ya sana- Bir şey söyleyeyim mi? Aslında ben seni öldürmek istemiyorum. Sadece bir tane iksiri denedim.
Batu gece bir şeyler hissetmedim. Lan yanındayım.
Ben adamı ya.
Sadece sadece iksiri denedim. Ee, o iksir öldürüyormuş. Özür dilerim.
Ben bir YouTube'u bir kapatayım. Ben YouTube'un bu bölümünü bir kapatayım. Çok sevgili YouTube, sizlerle buraya kadar gelmiş olun.
Tamam.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Biz Twitch'te beraber canlı yayına devam ediyoruz. Siz de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.